Merhaba arkadaşlar. Bağbaşı yaylasında kamp yaptık ve sabah oldu. Ortam çok güzel burada. Kamp yapan kişi şu anda yok. Sadece ben varım. Aşağıda neyler, bungalovlar mı? <laughs> Öyle bir şey var. Orası da 4 oda, yani 4 ev doluymuş. Şu anda burada hava hani gece soğuk. Şu an güneş açtı ısındı ama gece işte 2 derece 3 derece kadar falan iniyor. Onun dışında hani Eylül ayındayız. Eylül'ün 20 kaçı? 27'si falan olması lazım böyle. <laughs> Tarihte uzaklaştık iyice. Benim çadırım burada. Çadır olmayan arkadaşlar şimdi buralara çadır koymuşlar. İşte şurada gördüğünüz gibi. Oralarda da kalabiliyorsunuz. İçinde battaniye falan varmış, bilmiyorum. Tek kişiyseniz onlar mantıklı. Ben sonra öğrendim. Kişi başı hani bir çadıra, kendi çadırına 100 TL veriyorsun. Ya da 4 kişi gelsen kendi çadırına yine 100 TL veriyorsun ama orada diğer çadırlarda ise kişi başı, her kişi başında bir 100 TL veriyorsun. Yani ben tek başıma geldiğim için o daha mantıklıymış aslında ama sonradan öğrenmiş oldum.
Burası da aşağı taraf yayla. Orayı da gezdireceğim biraz da size. Arkadaşlar burada küçük bir kafeterya var. Ve buradan sıcak suyunuzu alabiliyorsunuz. Kettle'ınız, pardon, termosunuz olmasa bile size burada termos veriyorlar işte. Buradan rica ederseniz alabilirsiniz. O da burada işte. Dün akşam buraya gelmiştim. Hatta küçük bir video çekmiş olmam lazım. Onu da koyarım birazdan. Çay içmiştim falan. Buradaki abilerle sohbet ettik. Onlar da iyi insanlar. Anlaşabilirsiniz yani. Ortam böyle. Şimdi kahvaltı yapacağız. Arkadaşlar şimdi kahvaltı yapacağız. Sıcak suyumuzu aldık. Kafeteryadan rica ettim. Verdiler sağ olsunlar. Önce çayımızı demleyelim. Evet arkadaşlar, kahvaltımız hazır. Domates salatalığımız, şeftalimiz, kekimiz <laughs> ve bir kek daha burada. Bunu da sağ olsun arkadaşım yapmış, gönderdi. Burada su aldım. Karşıda kafeterya var şu ileride. Ağacın arkasında görünmüyor şu anda. Ona da çayımızı demledik şu poşetin içinde. <laughs> Soğumaması için böyle bir çözüm üretmeye çalıştım. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Evet, yavaştan insanlar gelmeye başladı. Buralarda turistik ürünler satılıyor. Hatta birkaç tanesi açılmış.
Buranın tamamı devlete ait olduğunu biliyorum. Şu anda başında duran birisi yok gördüğüm kadarıyla. Sanırsam saat erken olduğu için burada vakit geçirebilirsiniz. Artı olarak orada okçuluk var. Dün küçük bir eğitim veren görevli birisi vardı. İleride kafe var. İki tane kafe var buranın. Bir tanesi daha çok işlek gördüğüm kadarıyla. Şu yerde bizim kamp yaptığımız yer. Benim dün akşam kaldığım yer. Bu şekilde şu anda çok kalabalık değil. İleriki saatlerde kalabalık olacağını düşünüyorum. Durum böyle, toparlandım gidiyorum. Dediğim gibi vaktim biraz kısıtlı olduğu için etkinliklere katılamıyorum. Artı eklemek bir şey istediğim bir şey olursa zaten videonun geri kalan kısımlarını eklerim. Şuraları göstereceğim şimdi size. Burada dün açıktı burası. <laughs> Yine dediğim gibi saat erken olduğu için çoğu yer açılmamış. Ama burada Osmanlı macunu tarihi bu şekilde göstereyim. İlk girişte. Bunu da buradan bakabilirsiniz, alabilirsiniz. Ama şu anda saat 10-10.30 civarı, erken olduğu için dolayısıyla insanlar az. O yüzden dolayı henüz çoğu yer açılmış değil. Hani biraz daha öğlenden sonra açılır büyük ihtimalle. Ve eşyalarımızı aldık. Şu anda servisin gelmesini bekliyorum. Burada sürekli servis geçiyor zaten 10 dakikaya bir. Ücretsiz olarak teleferikten buraya binebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, teleferiğimize bindik. Bugünlük gezimizin sonuna geldik. Geri dönüyoruz. Aşağı doğru, denize doğru iniyoruz. Mükemmel bir manzarası var. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağı yorumlarınızı bekliyorum mutlaka. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.